Sevgili öğrenciler, bu dersimizde toplumsal yasalar hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. İsterseniz önemli bir açıklamayla dersimize giriş yapalım. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar, yani evrensel yasalar, yaratılıştaki ölçü ve düzenin mükemmelliğini vurguladığı için aslında kader kavramı içerisinde değerlendirilir. Bu önemli hususu açıklamış olarak toplumsal yasalara giriş yapalım isterseniz. Toplumsal yasaları biz bu dersimizde üç aşamada ele alacağız. Birincisi toplumsal yasaların özellikleri. İkincisi toplumsal yasaların örnekleri ve üçüncüsü de toplumsal yasalarla ilgili ayet-i kerimelere değinmeye çalışacağız. Toplumda yaşanan olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkilerini gösteren yasalara biz toplumsal yasalar diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar, yani geçmiş milletlerin ve peygamberlerin hayatları aslında toplumsal yasalar için bir örnektir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan aile hayatı, ticaret, adalet ve hukuk, aynı zamanda sosyal hayat ve insanların birbirleriyle olan ilişkileri gibi ayetler bize her zaman toplumsal yasaları göstermektedir. Yani bütün bunlar toplumsal yasalar içerisinde değerlendirilir. Toplumların da tıpkı insanlar gibi bir yaşam süresi ve ömürleri olduğunu biliyor muydunuz? Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden önce Osmanlı İmparatorluğu ve onu oluşturan toplumlar vardı. Osmanlı İmparatorluğu'ndan da önce Selçuklu devletleri vardı. Selçuklu İmparatorluğu vardı. İşte bu böylece geçmiş milletlere kadar, çok eski uygarlıklara kadar devam etmektedir. Dolayısıyla her uygarlık, her toplum görevini tamamladıktan sonra bir sonraki topluma yerini bırakır. Her toplumun bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler ve ne de bir an öne alabilirler. Buyuruyor Yüce Rabbimiz Araf suresinin otuz dördüncü ayetinde. Bu arada şunu da ifade edelim sevgili arkadaşlar. İşte bu Araf suresinin otuz dördüncü ayetinde Yüce Rabbimiz her ne kadar biyolojik yasalarla ilgili olan ecel kavramını ifade etmiş olsa da bu ayet genel olarak toplumsal yasalarla ilgilidir. Buna çok dikkat edelim lütfen.
Kur'an-ı Kerim'de belirtilen toplumsal yasaları dikkate alan ve ona titizlikle uyan bir kişi, toplum içinde bir kişiye yapılan haksızlıklar karşısında duyarsız kalamaz. Tam da bu noktada aklıma iki güzel söz geldi. Yanılmıyorsam bir tanesi Hazreti Ali'ye aitti. Hazreti Ali, haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyordu. Bir başka güzel söz de yine yanılmıyorsam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aitti. Ne diyordu orada Peygamber Efendimiz? Sizden biriniz bir kötülük gördüğü zaman önce bunu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmiyorsa bunu kalbiyle buğz ederek gidermeye çalışsın ki bu da imanın en zayıfıdır buyuruyor. Dolayısıyla toplumsal kurallara uyan, titizlikle uyan bir kişi yapılan haksızlıklar karşısında da bu iki güzel sözü aklına getirmesi gerekiyor diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Peki, sünnetullah nedir? Sünnetullah, Allah'ın evrene koymuş olduğu yasalara denir. Bu yasalarda kıyamete kadar hiçbir değişiklik olmayacaktır. Nereden anlıyoruz? Yine Kur'an-ı Kerim'e başvuruyoruz. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor Fatır Suresinin kırk üçüncü ayetinde. Sen Allah'ın yasasında hiçbir değişiklik bulamazsın. Sen Allah'ın yasasında asla bir sapma da göremezsin. İşte bu ayet-i kerime bize sünnetullah'a işaret etmekte ve sünnetullah'ın kıyamete kadar hiçbir değişiklik uğramadan devam edeceğini açıklamaktadır. Sünnetullah fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasaları da içine alan aslında genel bir kavramdır. Bu yasalarda dediğimiz gibi kıyamete kadar hiçbir değişiklik olmayacak. Ancak şunu da ifade edelim sevgili arkadaşlar. Toplumsal yasalar Kur'an-ı Kerim'de sünnetullah kavramıyla ifade edilir. Tekrar edelim. Toplumsal yasalar Kur'an-ı Kerim'de sünnetullah kavramıyla dile getirilir. Şimdi toplumsal yasalara örnekler verelim. Gelir dağılımının adil olduğu toplumlarda yoksulluk azalır. Adaletin olmadığı toplumlarda ise anarşi çıkar. Kuraklık sonucu insanlar şehirlere göç ederler. Hırsızlık olayının yaşandığı yerlerde ise güven ortamı ortadan kalkar. Şimdi toplumsal yasalarla ilgili ayetlere bakalım. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Fatır suresinin kırk dördüncü ayetinde Yüce Rabbimiz geçmiş milletlerin hikayelerinden yani kıssalardan haber vermekte. Dolayısıyla bu ayet-i kerime toplumsal bir yasaya işaret etmektedir.
Öyle bir fitneden sakının ki aranızdan yalnız haksızlık edenlere erişmekle kalmaz, hepinize erişir. Burada anahtar kavramlarımız hepinize, yani bir bütün olarak bütün topluma erişir diyor. Peki topluma ulaşacak olan, erişecek olan fitne neden kaynaklanıyor? Toplumdaki rahatsızlıktan kendisini geri çeken, yani buna ne eliyle, ne diliyle ve ne de kalbiyle buğz eden insanların olmamasından dolayı Yüce Rabbimiz burada bize bir uyarıda bulunuyor. Her toplumun belirli bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler ve ne de bir an öne alabilirler. Yine anahtar kavramımız toplum ifadesi sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi ecel ifadesi size yanıltmasın. Çünkü burada bahsedilen ecel toplumun eceli. Toplumsal yasalara uymak veya uymamak bize ne kazandırır ne kaybettirir. Toplumsal yasalara uymak, insanların helak olmasını ve toplumsal çöküşü önler. Bu konuda en güzel örnekler yine Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Ad kavmi, Semud kavmi, Sodom ve Gomorra halkı, işte bunlar birer örnektir sevgili arkadaşlar. İnsanların çevresiyle uyum içerisinde yaşamalarını sağlar. Ve böylece insanlar birbirlerine karşı saygıda kusur etmeyecekler, sorunları birlikte çözeceklerdir. İnsanların birbirlerinin hak ve hukuklarına özen göstermelerini sağlar. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın anlayışı toplumsal yasalara uymak suretiyle ortadan kalkar sevgili arkadaşlar. İnsanların birbirlerine zarar verici davranışlardan kaçınmalarını sağlar. Çünkü zarar verdiği takdirde kendisinin de zarar göreceğini bilen bir insan asla çevresine ve özellikle topluma, toplumun bireylerine zarar vermez. Kişinin toplum içindeki ihtiyaç sahibi kişilere yardımda bulunmasını sağlar. Ve böylece ekonomik dengesizliklerin giderilmesine de ne yapmış olur? Katkıda bulunmuş olur. Bireyin ahlaklı ve dengeli bir hayat sürmesini sağlar. Kendisine, çevresine ve topluma faydalı olan bireyler genellikle yine insanlar arasında ahlaklı insanlar, dürüst insanlar, doğru insanlar olarak nitelendirilirler. Peki toplumsal yasalara uymamak ne getirir? Tam da bu noktada şu ayet dikkatimizi çekiyor ki az önce izlemiştiniz. Öyle bir fitneden sakının ki aranızdan yalnız haksızlık edenlere erişmekle kalmaz, hepinize erişir. İşte bu ayeti kerime toplumsal yasalara uymamanın sıkıntılarından ve uymayanları uyarmamanın da daha büyük bir sıkıntı doğuracağından bahsetmektedir.